Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Galatasaray'da takip ettiğimiz transferler var. Mikautadze ile ilgili gelişme, Hakan Çalhanoğlu, Osimhen konusu, kaleci konusu, Yann Sommer mi, Djordje Petrovic mi? Bununla ilgili Avrupa basınında neler yer alıyor? Sağ bek konusundaki gelişmeler neler? Yeni bir isim gündemine geldi Galatasaray'ın, o isimle ilgili son bilgiler ve tabii ki çok çok önemli bir transfer daha. Bununla ilgili tüm bilgileri sizlerle paylaşacağız. İsterseniz Di Marzio'nun bir haberi var, oradan başlayalım. Como'nun Morata ile anlaşmaya çok yakın olduğunu, Galatasaray'ın zaten kapıyı açık bıraktığını ve Milan'a da oyuncunun dönmeyeceğini söylüyor. Yani bu noktada artık bu transfer oldu gibi diye bir haber yapmış. Onu özellikle söyleyelim. Transfer sihirbazı dediğimiz isimlerden bir tanesi. Şimdi kaleci konusuna geleceğim ama isterseniz şu stoper konusundaki son bilgileri de sizlerle paylaşalım. Stoperde gelişmeler ne? Jhon Lucumi'yi biliyorsunuz istiyor zaten Okan Buruk. 28'den 20'ye inmişti, onu söyleyelim. Ve Galatasaray bu noktada Osimhen'i bekliyor. Bologna ile masaya oturdu. 28'den 20'ye çekti. Ama hala daha belli değil. Neden belli değil? Osimhen'e verilecek paradan dolayı belli değil. Ama şunu özellikle söylememiz gerekiyor. Oyuncunun yıllık ücretinin düşük olması, yani yüksek bir maliyetle gelmeyecek olması bu transferde bonservis ücretinin yüksek ödenmesini sağlayabilir. Onu vurgulayalım. Ve şöyle devam edelim. Yunus Akgün krizi diyelim. Ya Yunus Akgün neredeyse 6 aydır imza atacak. Bir türlü imza atmadı. Nedeni de şu. Aslında oyuncu 130 milyon TL'ye anlaştı. Ve bu 130 milyon TL'nin Euro'ya çevrilmesini istiyor. Kim? Davia. Davia ile Cenk Melih Yazıcı, yani menajerleri. Oysa Galatasaray yerli oyunculara, ki zaten genel olarak yerli oyuncular yabancı parayla transfer yapmıyorlar ya da Maaş almıyorlar. Ama çok enteresan bir gelişme. Okan Buruk'un, Fatih Terim'in bile Türk parasıyla anlaşmaya imzaladığı bir ortamda Yunus Akgün'ün direnci dikkat çekici. Tabii elinde önemli bir kozu var Yunus Akgün'ün. Onu da söylememiz lazım. Nedir bu önemli koz derseniz hemen onu da sizlerle paylaşayım. Çünkü 2026'ya kadar sözleşmesi var. Artı bir de şunu da söyleyelim. 11 milyon euro da sözleşmesinde serbest kalma maddesi var. Dolayısıyla eli güçlü. Onu özellikle söylememiz gerekiyor. Evet, şimdi Lucumi'den bahsettik. Lucumi ile ilgili gelişmeden bahsettik. Mikautadze konusunda biraz bilgi verelim. Lyon'un satış listesinde onu söyleyelim. Bir sol kanat oyuncusu. Şimdi işte tam böyle hani sağ kanat, sol kanat Yunus Akgün ve Georges Mikautadze gerçekten önemli bir isim olacak. Zaten onu en baştan bu yana istiyor Okan Buruk. 47 maçta 17 gol, 11 asist, 28 gole doğrudan tesir etmiş bir oyuncudan bahsediyoruz ki bu gerçekten çok çok değerli bir konu. Onun için de bu noktada Mikautadze hala gündemin en sıcak yerinde duruyor. Hakan Çalhanoğlu'na gelelim. Hakan Çalhanoğlu ile ilgili gelişmeler neler? Şuradan hemen kalemimi çıkartayım. Neler ondan bahsedelim. Şimdi Hakan Çalhanoğlu Inter'le Galatasaray'ın masada olduğu bir transfer. 2027'ye kadar sözleşmesi var. Inter 30 milyon euro istiyor ama şimdi size FC Inter News diye bir site ki Inter'e yakın bir site. Onun söylediği şu: Galatasaray 17 milyon euro teklif yaptı diyor Hakan için ve olumlu ilerliyor. Yani söylediği bu, olumlu ilerliyor. Bu tabi transfer bitti anlamına gelmiyor ama olumlu ilerlediğini net bir şekilde ortaya koymuş durumda. Şimdi gelelim bir sağ bek konusuna. Sağ bekte Sacha Boey'in Marsilya ile anlaşmak üzere olduğu. Gerçi bu konuda bilgiler çapraşık ama biraz Fransa basınına baktım. Artık imza an meselesi diyorlar. Lig 1'e imza atacak diye haberleri okudum. Ama bir taraftan da Galatasaray'la da maaş konusunda kriz yaşadığını, 4 milyon euro maaş istediğini, Galatasaray'ın 2,5'larda 3'lerde kalmak istediğini söyleyebiliriz. Yani burada da bir maaş krizinden bahsedebiliriz. Bunun üzerine de Galatasaray'ın enteresan bir ismi gündeme aldığını hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir sağ bek gündeme aldı ki gerçekten de bilmiyorum geldiği zaman ismini nasıl telaffuz edeceğiz daha böyle net bir şekilde. Jackson Tchatchoua'dan bahsedelim. Tchatchoua sağ bek.
Hellas Verona'da oynuyor. Oyuncunun taliplileri arasında Everton, Wolverhampton, Galatasaray ve Marsilya var. Şimdi burada enteresan bir gelişme var. Marsilya demek ki bir sağ bek arıyor. Sacha Boey'e de talip, hatta Sacha Boey ile anlaşma noktasında diyor. Demek ki Marsilya eğer Sacha Boey ile anlaşırsa bu kez devreden çıkacak. O zaman Galatasaray Sacha Boey'de değil Tchatchoua'da kalacak ya da tersi olacak. Böyle bir durum söz konusu, onu hemen söyleyelim. Ve şöyle devam edelim. Bu arada Hakan Çalhanoğlu'yla ilgili olarak da Nicola Schira, o da bir transfer sihirbazı, Hakan'la anlaşma gerçekleşti diyor. 10 milyon euro maaşla anlaştılar diyor. Zaten Hakan'la anlaşmamaları mümkün değil. Hatta 10 değil 8 deseniz yine anlaşacaklar. Bence orada sorun Hakan'la anlaşmakta değil, Inter'le anlaşmakta. Onu da özellikle vurgulamamız gerekiyor. Ve şöyle devam edelim. İspanyollardan bomba iddia var. Ya gerçekten bu süreç böyle uzadıkça bu tür iddiaları arka arkaya izleyeceğiz, arka arkaya okuyacağız. İspanyol basınından gelen iddia, Osimhen diyorlar. Manchester United'la anlaştı Osimhen. Peki niye transfer gerçekleşmedi? Çünkü Napoli ile Manchester United arasında takastı, paraydı, pazarlık devam ediyor diyor İspanyol basını. Bu da dikkat çekici bir haber yine aldık. Şimdi ben size zaman zaman söylüyorum, haberler geliştikçe, yeni eklemeler oldukça sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bunu özellikle söylüyorum ki yanlış anlaşılmasın. Çünkü tabii ki oyun her videomuzda yeni bir transfer tanıtmak değil amacımız ama gündemde olan isimleri zaten sizler de biliyorsunuz. O isimlerle ilgili yaşanan gelişmeleri de size paylaşmaya çalışıyoruz. Şimdi kaleci konusuna geçelim. Kaleci konusundaki son durum ne? Şimdi kaleci konusundaki son durum Yann Sommer B planı olarak duruyor. Hatta Gardi bonservisini ben 5 milyon euroya alırım diyor. Bu noktada şunu da söyleyelim. Yann Sommer'in Hakan Çalhanoğlu'ndan da bilgi aldığı iddiası var. Yani Hakan Çalhanoğlu'na sormuş, Galatasaray nasıl bir kulüp, gidebilir miyim? Gidersem mutlu olur muyum diye. Tabii ki Galatasaray'a bu kadar sevdalı olan Hakan Çalhanoğlu'nun yanıtının da olumlu olduğunu söylemeye gerek bile yok. Şimdi bunun dışında ne var? İkinci nokta Djordje Petrovic. Şimdi Djordje Petrovic Galatasaray'ın bir numaralı adayı. Yani A planı aslında. Bunu da benden zaten zaman zaman duydunuz. Şimdi Galatasaray'la ilgili son haberi söyleyeyim. Chelsea News'un haberinden bahsedeyim size. Bir kere oyuncuyu ikinci takıma gönderdiler. Yani ilk takımda antrenman yapamıyor Chelsea'de. İkincisi 20,5 milyon euroluk teklifi Galatasaray'ın yaptığını söyleyelim. Nasıl bir teklif bu? 5,5. Bu Chelsea News'un haberi. Hatta Galatasaray'ın 7,5'a çıktığı bilgisi de vardı ama onlar 5,5 artı 15 diyorlar. Şimdi eğer böyle olur ve Chelsea kabul ederse zaten Osimhen'i beklemeye gerek kalmayacak. Çünkü gelecek sene 15 milyon euro ödenecek. Onun için de bu transfer bitmiş olacak. Djordje Petrovic şu anda Galatasaray'ın bir numaralı hedefi. A planı 15 artı 5,5, 5,5 kira, 15 satın alma, 20,5. Peki kulüp ne istiyor? 25 nakit istiyor. Bence bu noktada esneyecektir. Bakalım bu süreç nasıl devam edecek. Ama burada söyleyeceğim önemli nokta şu. Yani şöyle söyleyelim. Birisi çok genç bir 25 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Diğeri de 36 yaşında. Yani Galatasaray'ın 36 yaşında bir oyuncuya yatırım yapmak yerine 25 yaşında bir kaleciye yatırım yapıp uzun yıllar onunla yola devam etmesi belki bence daha mantıklı gibi görünüyor. Hatta şöyle söyleyelim. Bournemouth'un da istediğini Graham Bailey, gazeteci Graham Bailey açıklıyor ama 1.94 boyundaki kalecinin şu anda oraya çok sıcak bakmadığını net bir şekilde söyleyelim. Son olarak da az önce biten maçta izledik. Kingsley Coman gerçekten çok fazla bir oyuncu. Paris Saint-Germain maçında önemli işler yaptığını da çok net bir şekilde gördük. Adam eksiltmeleri, içeriye dışarıya attığı çalımlar, modern futbolun istediği şeyleri yapıyor. Burada Osimhen ve kaleci konusunun çözülmesi durumunda hemen sol kanat oyuncusu olarak Kingsley Coman'a dönülecek, onu da söyleyelim. Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.